453.
Kim o, Fatih abi mi? Fatih abi mi?
Ha.
Ata bağıttır bağıttır bunu. Satış.
Erkan varken benim sesim nasıl çıksın?
Ama şarkı söylemiyor.
Bak doğalgazcı değil, elektrikçi değil, pideci. Kapat marşı, halk beni duysun.
Nasıl ya?
Yeşiltepe sayesinde fenomen oldum, gel. Zengin olunca hepinizi kurtaracağım.
Fatih abi şarkı söylemiyor.
Ya bunun türküsü anca bu bağır.
<laughs>
Sen al bakayım bunu.
Ulan kaç tane? Bir tane alsın, iki tane alsın.
Ver bakayım bunu. Tamam.
Oğlum niye çocuğu kandırıyorsun? <laughs> Ha?
Bugün öyle. Yürü. Soner Bey.
Bak şeye Çakır yengeye de ver.
Buyur abla. Çok iyisini yaptın abla. Kalp, tansiyon, dalak, böbrek birebir. Geliyorum, yetiştim. Sal aşağı.
Hepsini saydın değil mi oradan?
Sal aşağı.